11 Ocak Pazartesi. Hikmet Genç. Akşam Gazetesi. Nereye takıyordun yağlı urganı? Demokrasi, özgürlük, seçim vesaire gibi janjanlı cümlelerle başlayıp biz kurucu iradeyiz de bitirdiler. Hepsi martavaldır. CHP'nin kerameti kendinden menkuldür. Hep hatırlatırım, ışığı bol olsun, kozmoslar içinde yatsın. En iyi Türkan Saylan özetlemişti CHP'yi. Biz istemezsek bu ülkede hiçbir şey değişmez. Tek parti dönemindeki baskıcı faşizan uygulamalarını asla reddetmedi CHP. Tam tersine mirası sahiplendi. 1925'te İnönü'nün kurduğu hükümetle Takriri Sükûn Kanunu çıkardılar. Tek muhalefet partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kapattılar. Takriri Sükûn'la İstiklal Mahkemelerini kurup onca masumu gayrı hukuki yargılamalarla idam ettiler. Birçok dergi ve gazeteyi kapattılar. CHP'nin yayın organları Hakimiyeti Milliye ve Cumhuriyet'e dokunmadılar. Dediğimiz gibi CHP'den reddi miras görmedik, duymadık. O yüzden hatırlıyoruz bunları. He diyorsanız ki bunlar eskide kaldı, artık CHP o CHP değil. O zaman şunları hatırlayalım. AK Parti'ye kapatma davası açıldığında şeriatın kestiği parmak acımaz diyen CHP Genel Başkanı Baykal'dır. 27 Nisan gece yarısı bildirisinin altına imza atarım diyen CHP'li vekillerdir. 2008'de başörtüsü serbestisinin iptali için Anayasa Mahkemesi'ne dilekçe veren CHP'dir. Havuz medyasını şiddetle kınıyorum ama ben senin boynuna neyi takacağımı çok iyi biliyorum deyip medyayı yağlı urganla tehdit eden Kılıçdaroğlu'dur. 8 ve 9 Haziran'da ilk işimiz bu kirli gazetelerin tamamına el koymak olacaktır diyen CHP'nin Gürsel Tekin'idir. İsim veriyorum NTV'yi, Habertürk'ü, Ciner ailesini, CNN Türk'ü, Demirören ailesini takip ediyorum. Gün gelir isimlerini anmaktan bile vazgeçerim diyerek bir grup medyayı tehdit eden de İmamoğlu'dur. Velhasıl takriri sükundan bu yana CHP'de değişen bir şey olmamıştır. Kılıçdaroğlu ülkenin sözde cumhurbaşkanı bir gazeteyi doğrudan hedef gösterip ben o gazeteyi okumuyorum, siz de satın almayın, okumayın diye çağrı yapıyorsa orada medya üzerindeki vesayeti ve baskıyı bir düşünün diyor. Gece gündüz yalan söyleyip iftira atan, palavraları deşifre olunca yenisini uyduran CHP medyası orada duruyor. Kimse el koymuyor, patır patır yalan söylemeye de devam ediyorlar. Çıkmış medya üzerindeki vesayeti ve baskıyı bir düşünün diyor. Üstelik utanmadan, sıkılmadan sözde Cumhurbaşkanı diyor. Belli ki hala hazmedememiş. Sorsan CHP demokrasiyi içselleştirmiştir der. CHP'nin demokrasiyi, basın özgürlüğünü savunması Hitler'in faşizme, ırkçılığa karşı mücadele etmesi gibidir. Net.